Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Mülteka dersinden Hanefi Fıkhı kitabının, Mülteka kitabından üçüncü dersimizi okuyacağız. İlki girişti. Birincisi abdestin farzları. Bugün abdestin sünnetlerini okuyacağız. Ve sünnetuhu, yani ve sünnetul vudu'i gibi anlayabiliriz burayı. Abdestin sünnetleri nelerdir? Şurada ne geçmişti? Fardul vudu'i geçmişti. Şimdi de sünnetul vudu'i, şeyin sünneti. Abdestin sünneti. Ve sünenü de kullanılabilir. Yani abdestin sünnetleri diye. Ama genel olarak hepsi tek bir sünnet gibidir. Ayrı ayrı yapıldığında ayrı ayrı yine sünnetler olacağı için sünenuhu diye geçebilir. Ve sünnetuhu, abdestin sünnetleri nelerdir? <clears throat> Meshu rubu'ur lihyeti. Sakalın dörtte birini meshetmek. Yani başın dörtte birini meshetmek. Sünnet, pardon. Gaslül yedeyni, yanlış tarafı okuduk. Sünnet ile ilgili şuradan bakalım. Es sünnetu mâ vâzaba aleyhin nebi sallallahu aleyhi ve sellem mâ terke ahyanen. Sünnet peygamberimizin bazen terk etmekle beraber genel olarak devam etti. Vâzaba aleyhi devam etti demek. Ma terkehe ahyanen, ahyanen bazen, bazen terk etmekle beraber genel olarak devamlı yaptığı şeydir. Ve kâle gayruhu, başkaları da şöyle de denilmiştir. Yani ikinci görüş hep zayıftır tabi. Ve lem yetruku illa li özrin. Bir özür olmaksızın terk etmediğidir. Ve hâzâ tariful fukaha li sünneti. Fakihlerin, fıkıh alimlerinin genellikle tarifi bu şekildedir. Sünnet tarifi. Ve li sünneti tarifun ahar fi mustalah hadis. Ama mustalah hadiste farklı bir anlamı da var. Ve tarifun ahar fi usul fıkıh. Usul fıkıhta da farklı bir anlamı. Mustalah hadisteki farklı, usul fıkıhtaki örneğin şeriatın, İslam'ın kaynakları Kur'an, sünnet diye geçer. O manadadır. Şimdi birincisi nedir abdest sünnetleri? Gaslül yedeyni. İki eli yıkamak. İle rusgayni, bileklere kadar. Rusgayni, bilek. Şu el bileği şuraya, buraya kadar yıkamak. İptidaen başlangıçta. Yani abdest almaya başlamadan önce başlarken ilk iş olarak, iptidaen ilk başta, ilk yapılacak demek. Abdeste başlarken ilk yapılacak iş olarak elleri bileklere kadar bir yıkamak. Ve tesmiyetu ikincisi, tesmiye. Bu eski kitaplarda besmele tesmiye olarak geçer. Yani Allah'ı anmak manası, Allah'ın ismini söylemek manasına. Biz ama ne anlayacağız? Besmele olarak anlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim demek. Bu şeyde Hanbeli mezhebinde farzdır. Onunla ilgili hadis çok zayıf olduğu için Hanbeliler zayıf hadislerde de fıkıh konusunda almışlar. O yüzden ister istemez mezhep zorlaşmış. Dört mezhebin içinde, hak mezhebin içinde en az yayılanın Hanbeli mezhebinin olması sebeplerinden birisi de zayıf hadisleri de yaptırıma zorladıkları için, mezhep içinde yaptırımı zorunlu olduğu için mezhep zorlaşmıştır. Bu yüzden de yayılmamıştır.
Ve tesmiyetu, o yüzden besmele çekmek diğer üç mezhepte de sünnettir. Ve gıyle denildi hiye müstehabbetun. Müstehabbün niye demiyor? Çünkü et tesmiyetu müennes olduğu için et tesmiyetu müstehabbetun demek. Besmele çekmek müstehaptır da denilmiş Hanefi mezhebinde. Sonra üçüncüsü, yani birincisi neydi? Gaslül yedeyni ile rusgayni ibtidaen. İkincisi ve tesmiyetu. Üçüncüsü ve sivakü, misvak kullanmak. Abdest alırken misvak kullanmak. Yani ağza su vereceğimiz zaman elimizi yıkadık, besmeleyi de çektik. İlk önce ağzımızı bir temizleyeceğiz, fırçalayacağız. Neyle? Misvak ile. Diş fırçası ile değil. Diş fırçasının misvaktan daha iyi olduğunu, diş macunu ile beraber daha temizlediğini vesaire vesaire anlatan, savunan hocalarımız maalesef, maalesef diyorum var. Çünkü bir şeyi, bir fetva vermek için misvakın yerini tutar, hatta daha iyidir diyebilmek için misvağı bir tanımak lazım. Sadece arak ağacından kesilmiş bir çubuk olarak gördüğümüz zaman bu olmaz. Bunun anatomik yapısı, botanik yapısı, insanın vücuduyla uyumu, faydaları vesaire vesaire, bunların hepsi incelendikten sonra ardından diş fırçasının neyden yapıldığını, sağlıkla irtibatı, mesela %100'e yakın diş fırçaları şeyden yapılır, plastikten. Hiçbir sağlıkçı, hiçbir tıp uzmanı plastiğin efendim insanı temizlemede, şey yapmada, kullanımında insan sağlığına faydalı olduğunu iddia etmez. Tam tersine bu pet bardaklara varacaklar. Geçmişte bunlar hatta plastik bardaklar da kullanılıyordu çayda. Sonra zamanla böyle zararı kansere varacak derecede tespit edilince yavaş yavaş kağıt, selüloz şişesine kaydırılmaya başlandı. Tabii onun da faydası olduğundan değil. Onun zararı biraz daha az. Sonuçta zararlı. Dolayısıyla o zararlı plastiği ağzına sokup onunla fırçaladığında bu plastikten ister istemez bazı parçaların dişimizde kaldığını, sonra zamanla onu yuttuğumuzu, tükürüğümüzde ne kadar zararlı olduğunu incelese bir insan, hocaysan da bir uzmanından öğren. Hele o diş macununun içine neler katıldığını, domuz %90'dan fazla, 99 diyeceğim mübalağa olmasın de demiyorum ama %90 kesinlikle içine domuz yağı, bu kıvam, bu macunlaştırıcı, bu kıvam verici şeyin en ucuz maliyet olan şey domuz yağı olduğu için domuz yağından üretilen böyle jelatin şey gibi düşünün, jöle gibi düşünün. O kıvamı verici şey. Bugün sadece diş macunları değil, dondurmalarda bile bu aktif olarak kullanılmaz. Yoğurtların mayalanması aktif olarak kullanılıyor. O yüzden helal gıda diye bir şey Türkiye gibi bir ülkede bile gündeme geldi, resmileşti. E, Kamil Büyüközer olmasa da Türkiye'de ilk defa bunu resmi olarak resmileştiren, ciddi olarak bilinçlendirmeye çalışan kişilerden birisidir. Bütün bunları bilmeden savunan maalesef benim kendi hocalarımdan da var.
Saygın, sevdiğim hocalardan isimlerini vermeyeceğim şey olmasın diye, yanlış anlaşılmasın, değerleri düşmesin diye. Bu cahilliği dinimiz konusundaki böyle hani sallama işleri nasıl bütün dünya kabul etmiş, dinimizde de bu kesin böyledir deyip misvan yerine diş macunu, diş şişesini bugün ortaya çıktı ki ben bunu 2011'de kendi şirketim vardı. Malezya'dan bir doğala en yakın diyebileceğimiz diş macunu, üstelik helal sertifikalı. Markanın ismini de vermeyeceğim şimdi. Çünkü hala suistimal edilip kullanıyor. Değiştirilmiş Çinlere yaptırılarak aynı marka farklı şekilde kullanılıyor. Onu Türkiye'ye getirdiğimde o araştırmaları yaparken o zaman gördüm ki yani oradaki bizzat fabrikalarda fabrika müdürleriyle dahil görüşmelerimde onların bana dedikleri hocam dünyadaki diş macunların tamamı diyebiliriz içine domuz yağı katılıyor. Bu kıvam verici şey kesinlikle domuz yağı. Bunun yolundaki ikinci yolu sığır yağı ya da hayvansal yağ kullanılabilir diyor. Bunun maliyeti domuz yağına göre 5 kat fazla. Ancak insanlar ucuzu şey yapıyor, tercih ediyor. Daha çok para kazandırıyor, daha çok kolay. Üçüncüsü dedi bitkisel yağlardan. Bu çok daha maliyetli demişti. Biz dedi sığır yağı kullanıyoruz. Ve Malezya'da da hayvan neredeyse yok. Hayvancılık yok, tarım da yok. Tarım yani nispeten var ama hayvancılık neredeyse hiç yok. Sıfır derecesinde. Dedim sığırı nereden buluyorsunuz? Hindistan'dan alıyoruz. Hindistanlar size nasıl sığır satar yani kesmek için? Çünkü adamlar kutsuyor dediğimde yani çok tabii komik şeyler bunlar hep. Politikanın ne kadar saçma olduğunu göstermek açısından diyorum. Demişti ki hocam bize zaten sığır diye yazamıyorlar şeyleri faturalara, faturalandırırken buffalo diye yazıyorlar dedi. Yani sığırı buffalo diye isimlendiriyor. Yani resmiyete geçerken böyle bu şekilde satın alıyoruz demişti. Oradan o yüzden benim alanım bu. Uzmanlık alanlarımdan bir tanesi. E, içine dibine kadar girdiğim meselelerden bir tanesi. Misvağın yerini hiçbir diş macunu, diş fırçası tutmaz. Ayrıca tekrar esas söylemek istediğim bir konuyu da unuttum. Bugünkü diş macunların tamamı diyebilirim. Tamamına yakını istisna vardır. Bizim bilmediğimiz vardır. Endonezya'dan getirilen var mesela biliyorum. Her ne kadar helal sertifikatların hepsinde sahtekarlık olsa da bizzat rüşvetle aldıklarını o işi yakından yapanlardan kendilerinden birinci ağızdan işitmeme rağmen o yüzden onları istisna tutarsak buna rağmen %100'e yakını Ipana, Signal, Colgate, Sensodyne dahil Yahudi ürünüdür. Hem de %100 Yahudi ürünüdür. Bunlar daha yeni ortaya çıkıyor. Bu Filistin meselesinden dolayı biz bunu 2010'larda, 2011'de hatta 2008'de başladım ben ilk olarak ticaret, aktif ticarete. Yani kendi şirketim üzerinden kastediyorum. Yoksa 2002'de ilk defa Türkiye'de ihracat firmalarına girip bu işlere başladık. Ondan öncesinde de 1995'ler 96'larda da Sudan'da tercümanlık, iş adamları tercümanlık yaparken de bunları görmeye başlamıştık. Tecrübeler orada başladı. Dolayısıyla Yahudi ürünlerini bugün sünnet niyetiyle uygulayan, tavsiye eden zavallı din adamlarımız var. Dolayısıyla din niye böyle huzuru yerine bize sıkıntı veriyor? Bu sebepten dolayı. Sağlığımızı düzelteceğiz, daha çok bozuyor. Bunlar yüzünden, cehalet yüzünden ve bilmediğimiz şeylerde bile uzmanmış gibi konuşma yüzünden. Dolayısıyla bu vessivâkü dediği zaman biz misvak anlayacağız. Misvak Türkiye'nin her yerinde çok rahat bulunan, efendim kitapçılarda, dini kitapçılarda her yerde satılan bir şey. Bunu sünneti, bunu olduğunu, bunu kullanmaya özen göstermemiz lazım. Hem abdest hem de diğer zamanlarda. Ve gaslül femi. Bu arada abdestte kullanmasıyla ilgili ben başka derslerde anlattığım için yerine gelince tekrar anlatacağım. Şıngıti'nin bizzat ağzından birebir dinlediğim dersinde, Mescid-i Nebevi'nin içinde dinlediğim dersini zaman zaman anlattım. Başka bir zaman inşallah bu dersin sonunda ayrı müstakil olarak kısa bir ders olarak o hatırayı anlatabilirim. Misvak yani abdestte kullanılmasını o caiz görmüyor. Dört mezhep orada sünnet görmesine rağmen abdest alırken işte elimizi yıkadık, besmele çek, niyetimizi ettik. İlk işimiz dişimizi misvakla fırçalamak sünnet olmasına rağmen Şafilerde ayrıca namaza durmadan önce tam kâmet bitirildi, farzına duracaksınız. Misvaklamak gerekiyor. Sünnet, kuvvetli bir sünnet. Bunların artık caiz olmadığını, neden caiz olmadığını çok güzel detaylı bir şekilde anlatıyor. Onu orada anlatırız. Dördüncüsü ve gaslül femi. Misvakladıktan sonra ağzımızı yıkıyoruz bir miyahin. Yani üç defa su alıp yıkama, neden yıkama diyor? Su almak demiyor, mazmaza demiyor. Çünkü parmaklarımızla da o misvaktan hala artık kalan varsa onları temizliyoruz. O yüzden yıkama gerçekleşiyor. Vel enfi yani ve gaslül enfi, burnu da yıkamak bir miyahin. Bunu sümkürerek burnumuzu içinde temizlememiz gerektiği için duruma göre o yüzden şey diyor. Bir miyahin sularla, neden sularla demek istiyor? Ayrı ayrı suyla demek istiyor. Yani ağzımıza üç defa su alacağız. Bir tane doldurup ağzımıza su kıtlığında belki olabilir ama birazını çekip tükürmek, tekrar geri kalan çekip tükürmek, son kalanı da çekip tükürmek değil. Her defasında ayrı su alacağız manasına. Temizlik bu kadar önemli. Su bolluğu varsa. Buruna da ayrı şekilde. Ve tahlilül lihyeti, sakalı hilallemek demek. Şu altından, tabi günümüzdeki sakallıların bile sakalı hilallenecek kadar sakal değil. O yüzden bu sünnet onlar için geçerli değil. Çünkü günümüzdeki sakallar sakal mı değil mi tartışılır. Bir tutam olduğu zaman ancak sakal, sünnet sakal oluyor, gerçek sakal oluyor. Bizimki bile şu anda tutunca altından çıkmıyor sonuçta. Şöyle parmağımızı altından geçiriyoruz, parmaklarımızı açarak. Hilal bu demek. Afrikalıların kıvırık saçlarını taramak için kullandıkları yine hallal ya da hilal dedikleri şey var. Bizim bildiğimiz hilal değil. O H harfiyle, bu H harfiyle.
Burada olduğu gibi şu parma şey dedi, dişleri olan, şöyle uzun dişler olan şey demek. Afrikalıların kendine mahsus aynen şu el gibi tarakları vardır. Yani dişleri böyle uzun, sert, hatta metaldir. Onu işte saçların içine öyle sokarak tararlar onlar. Biz de parmaklarımızı o şekilde şöyle açarak sakalımızın altından ne yapıyoruz? Yukarı doğru altına içine su girsin diye. Şu içinden de şöyle de yapabiliriz. Buna hilal deniyor. Vel asabi'i, parmakları hilallemek ne demek? Şu parmağımızı şöyle göz sağdan yaparsak şunu şöyle içine sokuyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz. Böyle yani tamamen şey olmuş oluyor. Ama doğrusu bu şekilde. Önemli olan şu parmaklar arasında suyu geçirmek. Genelde sünnete uygun, alimlerimizin tespit ettiği, gösterdiğimiz şekilde hilallemek. Hilallemek arasına su geçirmek demek. Aralarını ayırmak manasına. Ve tahlilül lihyeti vel asabi'a yazılmış. Doğrusu vel asabi'i. Yani tahlilül lihyeti vel asabi'i. İkinci muzafli. Sakalı ve parmakları hilallemek. Ayak parmaklarını ise şu ayağımız kabul edersek serçe parmağımızı şu aralarını şöyle sokarak şöyle hilalliyoruz. Şöyle hilalliyoruz. Sol elimizi genellikle kullanıyoruz hilallemede. Onu da söyleyelim ayağımızı. Çünkü ayak daha çok yerli temas çok olduğu için sol elle yıkanır, sol elle hilallenir. Huvel muhtar, doğru olan görüş budur. Yani sakalı ve parmakları hilallemenin sünnet olduğu görüşü budur. Ve gıyle denildi ki huve fil lihyeti faziletun. Sakalı hilallemek sünnet değil de yani yapsan güzel olur, fazilet, sevap kazanırsın demiş kim? İndel imam. İmam deyince kim anlayacağız? Ebu Hanife ve Muhammed, İmam Muhammed'e göre. İmam-ı Azam'la İmam Muhammed'e göre fazilettir, sünnet değildir. Bu kime göre almış? Ebu Yusuf'a göre. Yani kaçırılmasın bu sevaptı diye sünnet kısmında almış. Ve teslîsül gasli, yıkamaları 3 defa yapmak. Mesihleri değil. Hocam mes zaten 3 defa yapılır mı? Yapılır. Şafii mezhebinde kulağı 3 defa meshedilir. Başı 3 defa meshedilir. Bu da sünnettir Şafii mezhebine göre. Ama bizim mezhebimizde mesler yani kulağı mes ve sakalı mes ya da başı mes tek defa olur. Sünnet olan budur. Diğer yıkamalar dediğimiz yüz yıkama, elleri yıkama, kolları yıkama, ayakları yıkama, bunlar üçer defa yıkanması sünnettir. Ve niyeti, çünkü bu sahih hadislerde geliyor. Aşağıda dipnotlarda onlar var. Ve niyeti, niyet etmek bizde sünnettir. Diğer üç mezhepte yani Maliki, Şafii ve Hanbeli'de farzdır. Çünkü onlara göre abdest müstakil bir ibadettir. Hanefilere göre müstakil değildir. Ya Kur'an okumak için abdest alırız, ya tavaf etmek için abdest alırız, ya namaz kılmak için abdest alırız ya da uyumadan önce abdest almak sünnet olacak abdest alırız. Bunlar bir ibadetin bir parçasıdır, tamamlayıcısıdır Hanefilere göre. O yüzden nasıl ki elbiselerimizi setru avreti tamamlamak için namazın farzlarından birisi olan setru avreti tamamlamak için avret yerlerimizi örterken, giyinirken niyet etmek gerekmiyor.
Kıbleye dönerken niyet ettim Allah rızası için kıbleye dönmeye diye bir niyet etmiyoruz. Hadesten taharet ve necasetten taharetten ki bunlar da hadesten taharet demek abdest ve gusül demek. Bunlar da niyet gerekmiyor o yüzden şeye göre. Abdeste yani niyet gerekmiyor. Teyemmümde gerekiyor. Bizde farz çünkü teyemmüm gerçek bir taharet değil, vekaleten olduğu için. Yani abdestin yerine, guslün yerine yapıldığı için onun belirleyicisini niyet olduğundan orada farz kabul ediyor. Bu yüzden diğer mezheplere arada tartışma olduğu zaman Şafiiler sizin namazınız olmuyor, niyetsiz şey mi olur bak bütün ibadetler niyet yapılır denildiğinde bizim karşı cevabımız ne olacak? Abdest tek başına bir ibadet değildir. Bir ibadetin bir parçası olduğu için biz ibadetin kendisine niyet ederiz, abdeste etmeyiz diyoruz. Ama yine de etmek nedir? Sünnettir. Niyetle ilgili ayrıca çok yanlış bilinen bir şey düzeltelim. Yani namazın farzındaki niyette de gelecek belki ama niyet demek, niyet ettim Allah rızası için abdest almaya değil. Niyet ettim Allah rızası için öğle namazının farzını kılmaya uydum hazır olan imama değil. Bu şekliyle ne Peygamberimiz döneminde niyet var, ne sahabe böyle bir niyet biliyor, ne tabi, ne tebe tabi, ne selef salihin. Niyet o şeye başlamadan, ibadete başlamadan önce ne yaptığını bilip kesin karar vermek demektir. Yani ben öğle namazının farzını kılıyorum. Önümde de imam var, cemaatle kılıyorum, ona uyuyorum diye bilmek, söylemek değil, bilmektir. Ancak daha sonraları gafletin artması, insanlar arasında dalgınlık yayıldığı için alimlerimizden bazıları, hepsi değil, böyle bir çözüm getirmiş. Diliyle söylesin de sonra niyet ettim etmedim diye şey olmasın. En azından sen söylediğini hatırlar diye böyle bir çözüm getirmiş. Diğer bazıları da buna karşı çıkmış. Peygamberin şeysini değiştirmeyelim diye. Dolayısıyla dille söylemek, evet bazı alimler kabul ettiği için böyle söylemek de niyet yerine gelir. Yanlış değildir. Ancak bunu söylemeden namaza duran, ibadet edenler de senin niyetsiz niyet etmedin, bak niyet ettim Allah rızası için demedin. Dedim mi demedim. Ha, tamam senin o zaman namazın olmadığı şekline de getirmeyelim. Niyet gerçekte kalben yapmak, kalben bilmektir. Bunu önemli noktası burası. Sonra ve tertibul mansusu aleyha de denebilir bu. Ya da aleyhi. Belirtilen demek. Mansus yani ayet hadiste geçenlere, ayet hadiste belirtilene nas deniyor. Nas ayet ve hadis demek. Onlar da belirtilen. Burada kastı nedir? Ayette geçeni kastediyor. Çünkü ayette yukarıda okuduk. O tertibe riayet etmek, o düzene. Orada nereden geliyordu? Yüzü yıkamak önce geliyor. Fagsulu vücuhekum. Neden eller değil? Çünkü el sünnetti. Sünnet yaptıktan sonra farzları zikrettiği için orada yüzü yıkamak. Sonra ne diyordu? Fagsulu vücuhekum ve eydiyekum lel merafiki. Sonra kollarınızı dirseklere kadar yıkayın diyordu. Bak ikinci sıra bu. Sonra vemsahu birusukum. Başınızı mesedin. Ve erculekum ilel kâbeyn. Ve topuklarınızı yani incik kemiklerinize beraber de ayaklarınızı yıkayın diye. Bu sıraya tertip et, düzene uymak nedir? Sünnettir Hanefilerde. Şafilerde farzdır.
Vesti'abu ra'si bil mesi. Mesin yani başın dörtte birini farz ama tamamını istiab kaplama demek. Kaplama mes yapmak. Başın tamamını kapsayacak şekilde meshetmekse sünnettir. Malikilerde ve Hanbelilerde farzdır. Ayrıca Hanbelilerde ilaveten kulaklar da başa dahil olduğu için vemsahu bi ru'uskum başınızı mesedin dediği için başın tamamını meshettikten sonra kulakları da meshetmek farzdır. Hanbelilere göre. O yüzden bu iki mezhebi de dikkat alarak mümkün mertebe başın tamamını meshetmeye çalışmak lazım. Vakıyle denildi ki hâzihi selâsetu, bu son üçü. Hangisi? Tertip, başın tamamını meshetmek ve öncesinde ne vardı? Bakıyoruz hemen. Niyet. Bunlar bu üçü hâzihi selâsetu müstehabbetun, sünnet değil müstehap denilmiş. Bir de vel vilâ'u, başka müstehap olanlara nedir? Vila. Bu da Malikilerde müvalat diye geçiyor. Vila diye de geçiyor. Ara vermeden abdesti başladı. Sonuna kadar ara vermeden bitirmek. Buna müvalat deniyor. Bizde müstehap, Malikilerde farz. Sadece Maliki mezhebinde, 3-4 mezhep içinde farzdır. Yani şey yaparken, abdest alırken birisinde sohbete daldın, yüzünü yıkamıştın, kolları yıkadın falan. O arada konuşurken daldın. Uzuvlar, abdest uzuvları bir kuruyacak sürede bu ara sürmüşse abdest iptal oluyor. Yeniden başlamak zorundasın. Buna vila ya da müvalat deniyor. Ve meshul üzüneyni. Bu arada yani biz Türkiye şartlarını düşündüğümüz zaman ya hocam yani ya 5 dakika ara versek bile ben 5 dakikada kolum kurumuyor ki, yüzüm kurumuyor ki. Yani bu ancak yarım saat, bir saat olması lazım. Bu kadar da mümkün değil. Niye böyle bir şey konmuş denebilir. Ben Sudan'da öğrenciyken orada şahit oldum. Emin olun o kadar kurak bir yer ki, o kadar sıcak bir yer ki abdest alırken ayağımı yıkadığımda bakıyorum yüzüm kurumuş. Üstelik hiç nem bile yok. Kollarım kurumuş. Bir ellerim ayaklarımı yıkadığım için ellerimde ıslaklık var. Bazen şüphelendiğim zaman oluyordu. Ben yüzümü unuttum mu acaba? Kollarımı yıkamadım mı acaba diye. Çünkü tamamen kuruyor. Kurak iklimlerde özellikle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine döneminde, Medine'de, Mekke'de bu sıcak yerlerde Maliki mezhebi oralarda ortaya çıktığı için, genelde de Afrika'nın bu kurak yerlerinde, sıcak yerlerinde yayıldığı için onlar bu konuya çok önem vermişler. Emin olun bir abdest insan 2 dakikada alır, 1 dakikada da alır. Bir dakika sonra yüzünüz ve kollarınız tamamen kuruyor. Başınız tamamen, saçınız kurumuş. Böyle düşünün. Özellikle güneş altındaysanız ki gölgede bile kuruyor bu. Dolayısıyla bunun önemi buradan ortaya çıkar. Onlara göre düşünürsek yani abdest alınma sürecini araya yarım dakika bile koymadan, sıkıştırmadan, ara vermeden devam etmek gerekiyor. Müstahap sevabı kazanmak için. Ve meshul üzüneyni, kulakları meshetmek bimâ'ir ra'si. Burası çok önemli. Hanefiler bunu çok vurgular ama biz hep yanlış yaparız. Kulaklar, iki kulağı meshetmek neyle? Başın suyuyla. Baş suyu ne demek? Başımızı meshettikten sonra yeni bir su almadan başımızı meshediyoruz. Hemen kulaklarımızı meshediyoruz. Boynumuzu değil. Boyun mesi şurada gelecek.
Müstahap diye Hanefilerde geçer ama son dönemdeki araştırmalar bu hadislerin tamamının uydurma olduğunu, böyle bir şey Peygamberimizin de yapmadığını, tavsiye etmediğini söylediği için sünnet de değildir, müstahap da değildir. Evet, ayrıca ve müstahap buhu demiş. Müstahap buhu olacak bu. B değil. Müstahaplar ayrıca nedir? Et-teyamünü sağdan başlamak, yani bu daha çok ayaklarla eller için geçerli. Eller yıkarken sağ el ilk önce yıkıyoruz, kolu. Ayaklarda ilk önce sağa. Ve mesur rakabeti, burada boynu meshetmek dedi işte. Kesinlikle Hanefiler son dönemlerde kabul edilen bir şeydir. İ'lâ-ü Sünen dediğimiz Hanefi mezhebinin en son yazılan en geniş, İbn Abidin gibi geniş fıkıh kitaplardan birisi Tahanevi'nin Hindistanlı büyük bir alim. Şuna mesur rakaba ile ilgili şeyler var. Bak burada benzur İ'lâ-ü Sünen demiş. Orada kaynak göstermiş. O kaynağı ben okudum arkadaşlar. Burayı, bu kısmını detaylı, özellikle çok dikkatli okudum. Buradaki hadisleri, bu uydurma hadisleri bir şekilde onun zamanındaki şartlarında, üstelik Tahanevi büyük bir hadis alimidir, onu da söyleyelim. Hintli alimlerdendir. Şey yapmasına rağmen kaynaklarını gösterip değerlendirip en azından hasen ya da şey derecesine, amel edilecek zayıf hadis derecesine koymasına rağmen altta dipnotunda, tahkik kısmında, tahric kısmında onu tahric eden şey çok güzel tercih etmiş. Yani itham etmeden, tahkir etmeden, o alime hürmetini bozmadan, hatta Said Hoca da İstanbul'da çok değerli, benim kardeşim gibi gördüğüm, dünyadaki 2-3 tane sayabileceğim en değerli kişilerden birisidir. Onun evinde vardı bu Yelasyon'un o baskısı özellikle. Ondan satın almaya da çalıştım, şey yapmaya da çalıştım, aynı baskıyı bulamam diye. Benim evimde maalesef kütüphanemde eksik henüz. Eksik kitaplarımdan bir tanesidir. Orada işte tahricinin kesinlikle orada alimleri tek tek sayıyor. Uydurma diyen alimler. Alimlerin çoğunluğu ve çoğu da büyük alimler bu hadisi kesinlikle uydurma kabul ediyorlar. O yüzden bu boyunu mes konusunda tartışma konusu yapmayalım. İçi, araştırdıktan sonra içi bunun bidat olduğunu sınanlar bunu sünnet olarak görmesin, yapmasınlar. Başkalarına da yani anlatabiliriz konuyu, güzellikle anlatabiliriz ama tartışma konusu yapılmasın. Çünkü bir müstehap yüzünden ya da bir bid'at olduğu, hadisin uydurma olduğu çoğunluk alimler söylese bile bununla ilgili bir fitneye, fesada sebebiyet vermeyelim. Ben sadece bu konuda bir ufuk açmak için, meselenin farklı bir yönde göstermek için söylüyorum. Bu konuda şey yapalım inşallah, dikkatli olalım. Böylelikle hadis, abdestin sünnetleri ve müstehapları bitmiş oldu. Bundan sonra abdesti bozan şeyler var. Mekruhlar ondan sonra gelecek galiba. Böylece devam edeceğiz. Söylediklerimizi mezhepsizlik gibi saçma sapan yerlere çekmeyelim. Bir hocayı dinlerken, ondan dini öğrenirken mutlaka hüsnü zan yapalım. Gerçekten de hatasını tespit edebilmişsek, alimlere sorduk, şey yaptık, hocanın o görüşü diyelim hatalı. Orada da terahhumda bulunmak deniyor. İslam alimlerimize öğrettiği edep budur.
Allah rahmet eylesin, Allah ona merhamet etsin, rahmet etsin. Konuda hatalıdır. Bu konusunda mesela benim görüşüm bile olsa Recep Hoca'nın boyuna mesh konusunda hatalı olduğu ortaya çıkmıştır. Bu konudaki görüşüne dikkat edelim. Bundan uzak duralım diyebiliriz. Allah kendisi rahmet etsin gibi yine dua ederek bu şekilde edebimizi koruyalım inşallah. Din edepten ibarettir. Samimiyet ve edepten ibarettir.